Teşekkür, tebrikler. Şeyi soracağım sana.
Sor bakayım.
Şey demişler burada sen olduktan sonra
Canikom donuyorsun, anlamadım ki.
mı burada? Ne oluyor ya, ne gülüyor ya?
Turgut,
Bir şey sor.
Turgut çok güzel donuyor. <laughs> Dondun dondun.
Bir şey sordum. O arkada o
Arkadaşlar söyler misiniz? Arkadaş donuyor, anlamıyorum ki hiçbir şey. <laughs> Tipe bak. Arkadaşlar söyler misiniz?
Ne diyorsun?
Donuyor ya. Turgut bana bir türkü söylesene canım.
Hiç ayrılamam derken
Da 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 dam.
kalmak ha
<laughs> Ya şu canım donuyorsun, don don don.
Gönül
Arkadaşlar donuyor ya.
lerinde çiçeklerim hep soldu. Çiçeklerim hep
Turgut donuyorsun.
Nasıl?
Yemin ediyorum çok komik oluyorsun. Donuyorsun donuyorsun.
Sesim nasıl bu arada?
Duymadım ki sesini.
Nasıl duymadım? Boşuna mı söyledim ya?
Canikom donuyorsun.
Ama senin bu yaptığına